Herkese merhabalar. Yeni bir at yarışı tahmin videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 7 Ekim Perşembe İzmir altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İzmir'de 8 koşulu bir program var. Altılı 3. koşudan başlıyor. Ben bu İzmir'de de değişik bir şekilde favorilerimi size sunmaya çalışacağım arkadaşlar. İlk koşu handikap 16 bir yarış. 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre kumda koşulacak. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. 5 numara Goldrat ve 6 numara Gospodin ekürü koşacaklar. Benim bu koşudaki favorim arkadaşlar 6 numaralı Gospodin ekürülerden. Son yarışında da zaten bu safkanı önde önermiştim. Favorimdi. Beni yanıltmadı. Çok hazırdı. Son yarışı da müthiş bana göre. 1400'de 1.26 gibi çok iyi bir dereceye sahip. Ben bu grubu da geçeceğini düşünüyorum. Benim favorim. Bu koşu için önereceğim safkan bu safkan. Umarım yanılmayız. Ve günün ikinci koşusu ise handikap 15 bir yarış. 4 yaşlı Araplara ait. 1600 metre kum piste çıkacaklar. 14 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Kalabalık bir mücadele. Ben de bu koşudaki favorimi önermek istiyorum size arkadaşlar. Çok hazır bir hazırlıkları müthiş yani bu safkanın. Son yarışındaki derecesi sizi aldatmasın. Ben çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Kulvarda 13 çekmiş. Tercihli kulvar çekmiş. Ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. 6 numaralı Erta diyeceğim ben bu koşuda. Benim favorim bu. Siz de kendinizi ekleyerek bu koşuda süsleme yapabilirsiniz. Benim önereceğim safkan 6 numaralı Erta. Ve günün 3. koşusuysa şartlı 4 bir mücadele. 3 ve yukarı İngilizler 1300 metre çim. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Bu koşuda da önereceğim safkansa ters pistten geliyor ama bu pisti de yapar arkadaşlar. Anneden de çok iyi bir kardeşi var bu pisti yapan. Yani çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum yani. Kum pistten geliyor. Tehlikeli bu safkana dikkat diyorum yani. Tercihli de kulvar çekmiş. Mustafa Çiçek idaresinde 7 numara Gurma diyeceğim ben. Benim bu koşudaki favorim. Umarım yanılmayız bu safkanda da. Ve günün dördüncü koşusu kısa vade 6 bir yarış. 3 yaşlı Araplara ait 1200 metre kum piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler.
Arkadaşlar benim bu koşuda da favorimse gene ters bir pistten geliyor ama bu kum pisti çok iyi yapacağını düşündüğüm. Yani son yarışında çim pistte ikincilik yaptı, bir öncekini kazandı. Babadan Bitirim Karınca, anneden Nevzat Bey. Yani bu mesafenin bence kralı Nevzat Bey, açıkçası açık konuşayım. Ben hatırlıyorum yani Nevzat Bey'i. Ben kum pistte de çim pistte de hiç fark etmiyordu. Kısa mesafelerin kralıydı yani bu safkan. Baba da Bitirim Karınca. Zaten o da kumu seven bir safkan. Ben çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. 3 numaralı Big Boss diyeceğim bu koşuda da. Umarım bu safkanla da yanılmayız. Bu koşudaki favorim de bu arkadaşlar. Ve günün 5. koşusuna gelince 5. koşuda maiden bir yarış. 2 yaşlı İngilizlere ait. 1300 metre çimde koşulacak. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda önereceğim safkansa gene ters pistten gelen bir safkan arkadaşlar. Yani çimden, daha doğrusu çim yarışta bir dördüncülük yaptı son yarışında. Bu mesafede de en iyi dereceye sahip. Özür diliyorum, karıştırdım bu koşuyu. Yani çok iyi bir dereceye sahip bu yarışta. 1.18 gibi iyi bir derecesi var. Yani meydana veda etmesi normal sonuç olur bana göre. Kulvarda 3 çekmiş. Ben 4 numaralı Segola diyeceğim bu koşuda. Benim favorim bu safkan arkadaşlar bu koşu için. Ve günün son ayağı. Şartlı 3 bir mücadele. Ve yine son ayağa geçmeden önce arkadaşlar gene her zaman söylediğim gibi bizim tekli şablonumuzu Twitter'dan da görebilirsiniz. Twitter adresimiz Yavuz YL 943 00 853. Buradan da şablonumuzu görebilirsiniz arkadaşlar. Yani biz zaten biliyorsunuz artık YouTube'da şablon paylaşmıyorum. YouTube'da sadece bu şekilde tek at, iki at, bazen tek at, bazen iki at, bazen üç at duruma göre sunumlar yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar favorilerimizi sunuyoruz. Ama Twitter'da arkadaşlar bizim kendi şablonumuz mevcut. Ama Twitter'ım herkese açık değil arkadaşlar. Takip eden kişiler görebiliyor. Yani Twitter'ınız varsa buyurun gelin oradan şablonumuzu görün. Bazı arkadaşlar da sitem ediyorlar. Ya işte ben bunu duydum, işte ben abonelikten çıkıyorum. Sağ ol, teşekkür ederim. Ben de zaten bu tip kişileri temizlemeye çalışıyorum açıkçası. Yani bana ne faydam var ki yani? Benim sana niye faydam olsun? Sen ne abone oluyorsun, ne beğeni atıyorsun, ne bir şey yapıyorsun. Ya zaten beğeni atmak da bir acayip bir şey yani. Hani beğeni bile atmak zor geliyor yani. Atmıyorsan atma. Tamam. Ben de sana sunmuyorum zaten. Twitter'a bekliyorum. Twitter'a kendi şablonumu sunuyorum. Buyurun gelin. Bizi takip eden, bize inanan, güvenen kişileri ben Twitter'a bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Twitter'ım kapalı. Herkese açık değil. Sadece takip isteyen kişilere okey diyorum. Buyurun gelin oradan bizi devam edin. Biz Twitter'dan devam edelim. Ama ben gene YouTube'da da böyle ara ara 1-1 veya 2-2 duruma göre sunumlar yapacağım. Elimden geldiği kadar gene favorilerimi sunuyorum. Ama dediğim gibi geniş şablonlu iyi bir şekilde hazırlanmış bir şekilde sunuyorum arkadaşlar. Şablon şeklinde sunuyorum ya da bazen de özel videolar yapıyorum Twitter için. Ben artık YouTube'da paylaşmak istemiyorum arkadaşlar. YouTube'da ben görüyorum yani benim atlarımı alıp kullananlar da var. Yani artık YouTube'da bir şablon paylaşmayı düşünmüyorum. YouTube olayı yani açıkçası bende bitti gibi bir şey yani. Onun için Twitter'da ama ben gene YouTube'da video yapacağım ama Twitter'a sunuyorum. Twitter'dakiler, takip edenler, bize destek olanlara ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama bizi destek olmayanlar da kusura bakmasınlar, bir de sitem ediyor yani. Enteresan enteresan şeyler yani. Yani niye izliyorsun o zaman arkadaşım yani? İzleme. İzleme. Ben zaten seni temizlemeye çalışıyorum yani. Elimden geldiği kadar, uğraşabildiğim kadar, yapabildiğim kadar. YouTube'da her türlü engellemeyi yapamıyorsun yani. Ama Twitter böyle bir şeye sunuyor arkadaşlar yani. Twitter'da öyle bir sorun yok. Twitter'da sadece sizi takip edenler isterseniz görebiliyor. Bu da benim için çok iyi. Yani YouTube'da da bir link olayı var. Linki oraya koyduğum zaman sadece linki görenler videoyu izleyebiliyor. Bu da 10 numara. Çok iyi oldu benim için yani. Tam istediğim gibi. İyi de bir yorum buldum. Twitter zaten daha böyle aktif iletişimin, birbirine karışımın çok olduğu bir platform yani. Ha, YouTube videoyla tabii ki önde görünüyor. Ben de Twitter'ı tercih ettim arkadaşlar. Bekliyorum. Yani buyurun gelin oradan kendi şablonumuzu, videolarımızı her türlü izleme şansınız olur yani. Elimizden geldiği kadar paylaşım yapıyoruz. Ama o abone olmayanlar, beğeni atanlar da başka kişilere yönelecekler. Rica ediyorum lütfen yani. Başka kişilere yönelsinler. Yani zaten abone olmuyorsan, beğenmiyorsan izleme de gerek yok yani. Niye izliyorsun ki yani? Değil mi? Evet arkadaşlar. İyi bir yol bulduk. Gerçekten çok iyi oldu yani bu. Ve günün son ayağı. Son ayakta maiden bir yarış dedik. 2 yaşlı İngilizlere ait 1300 metre çim. 9 safkan koşacak.
Pardon arkadaşlar. 15 safkan koşacak. Şartlı 3 bir mücadele. Ben tabelayla karıştırdım arkadaşlar. Özür diliyorum. Şartlı 3 bir mücadele. 4 ve yukarı Araplara ait 1900 metre kum. 15 safkan koşacak. Gene kalabalık bir mücadele arkadaşlar. Bu da zor bir mücadele yani. Buraya imkanınız varsa yazın derim at yani. Ama ben favorimi önereceğim elimden geldiği kadar. Benim bu koşudaki favorim arkadaşlar gene ters pistten gelen. Ben gene bu koşuda çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. 7 numaralı tavus kuşu diyeceğim ben. 54 kilo Cemil Paso ile ben çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Benim favorim. Ama dediğim gibi gene buraya birkaç tane safkan yazmanızda fayda var diyorum yani. Bir de benim bu işte dokunuşlarıma favorileri eklerseniz çok iyi olur arkadaşlar. AGF'lerden yatıyorum yani birkaç gündür. Fark ediyorum. Yani gerçekten de AGF'lerden yatıyorum. AGF'leri ekleyerek de bir kendinize bir kurgu oluşturabilirsiniz yani. Tabii sizin bileceğiniz bir şey. Kendi kurgunuzu kendiniz yapın. Ben favorilerimi sundum size. Bugün İzmir için böyle bir şey yaptım. Yarın iki at sunarım. Yani duruma göre değişecek yani. İzmir için böyle bir olay yaptım AGF'yi koyabilme şansı adına. Öyle düşündüm yani AGF'leri koyarak veya kendiniz bir iki at süsleyerek daha rahat olur diye. Böyle de bir şey yaptım bu İzmir için yani. Umarım bunlarla da faydalı oluruz arkadaşlar. Ve yine son bir ekleyecek olursak İzmir adına umarım başarılı oluruz. Son olarak da at koşar, My tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.